Bizden on bir bin kilometre ötede müessif bir hadise yaşanıyor. C H P Genel Başkanı'nın aklına ilk gelen bize saldırmak, bize sataşmak oluyor.
Dün çıkmış öyle ey Trump falan yok. on bir bin kilometre ötemizde müessif bir hadise vuku buldu. Müessif hadise. Sanki Trump yanlışlıkla yumurta kırmış iki tane de. Müessif hadise. Trump'la geçinirsem mahallenin kabadayısı o, herkese ayarı veren o, beni tutarsa iktidarda tutar. Vallahi Trump değil, Amerika'nın ölmüş bütün başkanları mezarından kalkacak. Bu ülkede seni iktidarda tutmaya güçleri yetmez.
Biz tabii ki bunlara kulak asmayacak, çirkin tahriklere gelmeyeceğiz. Gerekirse bin düşünüp bir söyleyecek, Türkiye'nin menfaatlerini her daim koruyacak, kollayacak ve yücelteceğiz. Bizim sırtımızda yumurta küfesi var. Bizim sırtımızda yumurta küfesi var.
Şimdi bazı izleyenlerimiz diyor ki ya Özgür Özel'in konuşmalarını yayınlamayın. Duymak bile istemiyoruz. Eğer biz bunu yayınlamazsak küresel yapının dış politika üzerinden Türkiye'ye ne tezgahladığını da anlayamayız. Yayınlamamızın bir diğer sebebi de televizyon kanallarının kesinlikle bunun üstünde durmaması ve yayınlamıyor olması. Bakın ne ilginç değil mi? Sözde milli gibi görünen televizyon kanalları bile Özgür Özel'in bu cümlelerini yayınlamayıp Özgür Özel ile aynı ağızdan konuşarak Trump şöyle, Trump böyle diyorlar. Ama işin arka planını kesinlikle anlatmıyorlar. Çin'in küresel yapının emriyle hareket ettiğini, dünyanın başına bela olacağını ve iki bin otuz ajandası sürecinde bütün dünya insanlığını bir kaosa itekleyerek dünya nüfusunu beş yüz milyonun altına yine Çin eliyle indirileceğinden kimse bahsetmiyor bile. Hangi kanalı açarsanız açın, haydut Trump diyerek cümleye başlıyorlar. Evet, Trump bizim babamızın oğlu falan değil. Emin olun umurumuzda da değil. Ama dünyanın en güçlü ordularından birine sahip olan bir devlet, dünyanın bütün rezerv parasını yöneten bir devlet, sizin de müttefikiniz olan bir devletin başına biri geliyorsa, tarihte ilk kez o adam da ben şunu yapacağım, bu anlaşmayı yırttım, şunu yaptım, dikkat edin, dünyayı yıkmak isteyen bunlardır diyorsa, küreselcileri işaret ediyorsa, neden bunları yayınlamıyorsunuz? Neden bunları dikkate almıyorsunuz? Ve aynı müttefik lidere senin cumhurbaşkanın çıkıp Trump benim dostumdur diyorsa, her konuda anlaşıyoruz diyorsa ve bu anlaşmanın sahada da yansıması olduğunu görüyorsak, ey milli gibi görünen televizyon kanalları, ayıptır sorması size ne oluyor? Sizin derdiniz ne? Bizim burada savunmamız gereken yegane tek bir şey varsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin menfaatleridir, çıkarlarıdır. Bu doğrultuda Türkiye ile işbirliği yapıp Önüne taş koymayan bir Amerikan başkanı gelmişse onun etinden de, sütünden de, yününden de her türlü faydalanmamız gerekir demektir. Tıpkı Putin'den de faydalandığımız gibi. Aksini iddia etmeye kalktığınız zaman da Türkiye'nin düşmanısınız demektir. Türkiye'nin menfaatlerini istemiyorsunuz demektir. Suriye'de birileri önünüze taş koysun istiyorsunuz demektir. Ve bunu Özgür Özel ile aynı ağızdan konuşarak yapıyorsunuz demektir. Bakın dikkat edin. Biz ne dedik? Sayın Cumhurbaşkanımızı ve Sayın Hakan Fidan'ı takip edin. Venezuela konusunda sert bir açıklama yapmayacaklar. Çünkü Venezuela meselesi Türkiye'yi uzaktan yakından ilgilendirmiyor. Türkiye kendi çıkarlarına bakacak ve ona göre Trump ile konuşacak. Ayrıca da bu işin bir de derin boyutu var. Ki o boyutu birazdan anlatacağız. Sonuna kadar dikkatlice dinleyin lütfen. Bunun üzerine Özgür Özel çıkıp resmen Türk dış politikasını provoke edercesine, yönünü saptırmak istercesine hem otobüs üstünde meydan meydan gezip hem de grup toplantılarında şunu diyor. Bu nasıl iştir? Sen Trump'a niye müessif bir hadise yaptı diyorsun? Çıkıp onunla kavga etsene, ilişkilerini bozsana diyor. Ama bozamazsın çünkü seni iktidarda o tutuyor diyerek daha da ileriye gidiyor. Son derece tehlikeli bir açıklama yapıyor. Ve bunu her konuşmasında yapıyor ki hesapta Türk milletinin kafasına iyice yerleşsin ve millet de onunla aynı düşünmeye başlasın. Artık Cumhurbaşkanı bir an evvel Trump ile kavga etsin desin.
Maduro haksızlıklar yaparken Sayın Erdoğan canım kardeşim diyordu. Sırtını sıvazlıyordu. Maduro'nun başına bunlar geldikten sonra dostum, kardeşim, canım, ciğerim diyen Erdoğan'a döndü baktı dünya. kırk sekiz saat tık yok. Tık. Ne zamanki tepkiler yükseldi, ayyuka çıktı. Dün çıkmış. Öyle ey Trump falan yok. on bir bin kilometre ötemizde müessif bir hadise vuku buldu diyor. Müessif hadise. Sanki Trump yanlışlıkla yumurta kırmış iki tane de. Müessif hadise. Adam kalkmış karısıyla bir adamı götürüyor. Amerika'nın yaptığını kınayamadı. Çünkü beklentisi var. Çünkü eğer Trump'la geçinirsem mahallenin kabadayısı o, herkese ayarı veren o, beni tutarsa iktidarda tutar. Vallahi Trump değil, Amerika'nın ölmüş bütün başkanları mezarından kalkacak. Bu ülkede seni iktidarda tutmaya güçleri yetmez.
iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimlerimizde Amerika'da başkanlık koltuğunda kim oturuyordu? Küresel yapı oturuyordu. Yani onların bir numaralı adamı olan Biden. Peki Sayın Cumhurbaşkanımız seçildi mi? Seçildi. O zaman Cumhurbaşkanımız meşruiyetini Trump'tan almıyormuş. Bizzatihi Türk milletinden almış demektir. Neticede Trump ortada yoktu değil mi? Bir daha seçileceği garanti bile değildi. Davalarla yargılanıyordu. Tam bir çıkmazın içindeydi. Buna rağmen iki bin yirmi üç seçimlerimizin sonuçları ortada. Yani bu ne kadar tehlikeli bir açıklamadır. Ve aynı bu açıklamalara istinaden sözde milli gibi görünen bütün televizyon kanalları da sözleşmişçesine Özgür Özel'in ağzından yayın yapması, Trump'a durup durup Greenland'ı da alacak, Venezuela'ya böyle çökecek, şöyledir böyledir demeleri daha da tehlikelidir. Çünkü küresel yapının Türkiye'nin içinde bu işi organize edip aleni bir şekilde Türk diplomasisine ve devlet aklının yürüttüğü politikaya çomak sokmaya çalıştığını gösterir. Sayın Cumhurbaşkanımız da kabine sonrası şu konuşmasıyla aslında son noktayı koydu. Biz bin kere düşünürüz, bir kere konuşuruz. Çıkarımız ve menfaatimiz neyi gerektirirse de onu yaparız, dedi.
Şurası da çok enteresan. Ülkemizden on bir bin kilometre ötede, Türkiye ile yakın dostluk ilişkisi olan bir ülkede müessif bir hadise yaşanıyor. C H P Genel Başkanı'nın aklına ilk gelen bize saldırmak, bize sataşmak oluyor. Aziz milletim, biz tabii ki bunlara kulak asmayacak, çirkin tahriklere gelmeyeceğiz. Gerekirse bin düşünüp bir söyleyecek, Türkiye'nin menfaatlerini her daim koruyacak, kollayacak ve yücelteceğiz. Çünkü bizim üzerimizde milletin emaneti var. Bizim üzerimizde seksen altı milyonun hakkı var, sorumluluğu var. Bizim sırtımızda yum var.
Şimdi değerli arkadaşlar, gelelim Trump'ın bu operasyonu neden yaptığına. Bunun iki tane sebebi vardı. Yüzeysel olarak önceki videomuzda değinmiştik ama bu videomuzda açacağız. Bir tanesi o yasaklı maddelerin ülkeye girişi. İkincisi de Çin'di. Aslında bunların ikisi de birbirine bağlı. Ayrı ayrı konular değil. Ve ikisi de devasa büyüklükte bir Çin operasyonuydu. Trump daha koltuğa oturmadan önce bunların hepsini yapacağını söylüyordu. Konu şu, televizyonlarda hiç anlatılmayan o gerçekleri anlatmaya başlayalım. Lütfen dikkatle dinleyin. O yasaklı madde dediğimiz madde, simya ürünü bir kimyasal bileşik. Bunu öyle önüne gelen her kimyacının, her bilim adamının üreteceği bir şey de değil. İki kelimeyle anlatacak olursak, o bilinen, adına aşina olduğunuz şu maddenin boyutlarını da görüyorsunuz. Bu ondan otuz kat daha güçlü. Sadece bir tuz tanesi kadar olan kısmını bir defa vücuda verildiğinde, bu çeşitli yollarla da verilebilir, yemeğe karıştırılabilir, içeceğe karıştırılabilir veya direkt verilebilir, fark etmez. Kişinin bir daha o bağımlılıktan kurtulma şansı sıfır. Hiçbir tedavisi yok. Hiçbir durdurma şekli de yok. Ve tedavisi olmadığı için o hastayı artık hastanede kabul etmiyor. Amerika'da yüz yetmiş yedi bin, bakın rakamın büyüklüğünü düşünün, yüz yetmiş yedi bin sadece bu maddeyle mücadele edebilmek için özel hastaneler kuruluyor. Hangi maddeyle? O adına aşina olduğunuz maddeyi vücuttan temizleyebilmek için kullanılıyor. Ancak az evvel bahsettiğimiz o maddeden de otuz kat daha güçlü olan için yapacak hiçbir şey yok. Ne hastaneler bakıyor ne de yüz yetmiş yedi bin kişi için kurulan hastaneler bakıyor. Direkt sokağa terk ediliyor. Ve takriben üç beş sene içinde de bunlar hayatını kaybediyorlar. Polis müdahale edemiyor. Eğer bu bağımlı o maddeyi almadığı zaman Bu sefer sağa sola saldırmaya başlıyor. Tam anlamıyla bir zombiye dönüşüyor. Adına da zaten zombi maddesi demişlerdi. Mutlaka duymuşsunuzdur. Şimdi bir de rakamlara bakalım. O yeni üretilen maddenin dışındaki diğer kullanılan maddeleri tüketenlerin sayısı iki bin yirmi dört yılı itibariyle otuz dokuz milyon sekiz yüz bin kişi. Biz yuvarlak olarak söyleyelim. kırk milyon Amerikan vatandaşı bu illete çeşitli yollarla bulaştırılmış. Rakamı tekrar edelim. kırk milyon insan, yani Türkiye nüfusunun neredeyse yarısına eşdeğer rakamda bir Amerikan vatandaşı nüfusundan bahsediyoruz. İşin en acı tarafı bu kırk milyonun yedi milyon kişisi on iki yaş ve üzeri çocuklardan oluşuyor. Bu sefer bu illete bulaştığı için aileler çocuklarını yine bunların öbek öbek toplandığı şehirlerin arka mahallelerinden birine terk etmek zorunda kalıyor. Sırf hayatını kaybettiğini görmemek için. Gözünün önünde olmasın diye. Çünkü kurtulma şansı sıfır. Şimdi bir de tedavi ve rehabilite edilebilenlerin masrafına bakalım. Çünkü son gelen o simya ürünü olan maddenin tedavi şansı yok. Diğer tedavi edilebilir olanlara harcanan para, Amerikan federal bütçesinden aktarılan rakam otuz milyar doları aşmış durumda. iki bin yirmi beş verisini bilmiyoruz. Muhtemelen daha da fazlalaştı. Bunun yanı sıra o maddeyi kullananlara sürekli tedarik etmek için Venezuela, Meksika ve diğer ülkelerdeki kartellere Amerika'nın içinden akan para da kırk sekiz milyar dolar. Toplam zarar tedavi ve tedarik için giden para yıllık seksen milyar doları buluyor. Bu insanlar iş gücüne katkısı olmadığı gibi Amerikan hükümetinden de rehabilite adı altında bazı ödenekler de verildiğini varsayarsak neredeyse yıllık yüz milyar dolara yakın bir yıkım yaşanıyor. Ama en önemlisi de tabii ki insan hayatı. Ve son getirilen o simya ürünü madde büyük bir hızla da yayılıyor. Şimdi diyeceksiniz ki bundan bize ne? Doğru, bize ne? Bizi hiç ilgilendirmiyor. Ama madem televizyonlar her akşam konuşuyor, konuyu alakasız alakasız yerlere getirip gerçeklerden hiç bahsetmiyorlar. O zaman biz bahsedelim. Amerika'ya bu zararı verdiren ülke kim biliyor musunuz? O küresel yapının İngiliz aklıyla birlikte itici güç olarak kullandığı Çin'in ta kendisi. Son çıkan ve kurtuluşu bile olmayan o maddenin çıktığı yer Çin. Ham maddesini Çin üretiyor. Venezuela, Meksika, Küba gibi Güney Amerika ülkelerine gönderiyor. Burada kullanılabilir hale getirtip Amerika'nın içine girişini sağlattırıyor. Bu bir saldırı değildir de nedir? Size böyle bir ülke saldırı düzenlese bunun adı bir kimyasal saldırıdır. Biz Türkiye olarak ne yaparız? Reyhanlı'ya iki tane roket düştü. Sınırımızın ötesinde birileri uydu devlet kurmaya kalktı diye on beş Temmuz gibi yıkıcı bir süreci atlatır atlatmaz bodozlama Suriye'nin içine daldık değil mi? Çünkü kaybedecek bir dakikamız bile yok. İşte Trump da şu anda bunu yapıyor. Ama bitmedi.
Sadece Güney Amerika'ya Çin'den gelen gemiler yok. Bir de Greenland'a gelenler var. Yani aynı bir ay şeklinde Amerika'nın etrafını sarmış bir Çin'den bahsediyoruz. Greenland'da ne kadar Çinli olduğunu bilen dahi yok. O şekil yerleşmişler. Eğer Amerika Güney Amerika'dan bu illeti keserse Greenland üzerinden sokmaya devam edecekler. Trump'ın yeni yaptığı açıklamaya göre gerekirse Greenland'ı para öder satın alırız. Burası geçmişte de Amerikan toprağıydı. Burayı biz kurduk. Çin'in eline geçmesine de izin vermeyiz. Burası da bizim sınırlarımızın dibi olan bir bahçemiz demiş oldu. Anladınız mı Greenland meselesinin de ne olduğunu? Yine televizyonlar bundan hiç bahsetmiyor. Trump hukuksuzca buraya girmeye kalkıyor deyip gerçeklerin üstünü örtüyor. Şimdi bu işin yasaklı maddeler kısmıydı. Bir de bu işin petrol boyutu var. Venezuela'da sadece bu yasaklı madde işlerinin içine girmekle de kalmıyor. Aynı zamanda Çin o Venezuela'nın çıkarttığı ham petrolün yüzde seksen sekizine el koymuş vaziyette. O petrolü satın alarak sanayisini ayakta tutup dünyanın geri kalanına da elektrikli arabaları ve pervaneleri dayatmaya kalkıyorlar. Tabi bunu Çin tek başına yapmıyor. Küresel yapıyla birlikte yapıyor. Trump ne yaptı? Bir taşla iki kuş. Hem o yasaklı maddenin imalatını ve ülke içine girmesini engellemeye başladı. Hem de benim iznim olmadan sınırımın dibindeki bu petrolü kimse Çin'e satamayacak dedi. Bu petrolün büyük bir kısmını ben almayı garanti ediyorum. O petrolün parasını da Çin tarafından aç bırakılmış Venezuela'da harcanmak üzere onların ekonomisine kazandıracağım dedi. Böylece Venezuela halkı da ne ayağa kalktı ne bir şey yaptı. Çünkü zaten olan biteni hepsi iyi biliyor. İşin ilginç tarafı, Amerika emperyalist diyen televizyon kanalları tüm bu işi organize eden, küresel yapının itici gücü olan Çin için bir kere bile emperyalist kelimesini kullanmıyor. Değerli arkadaşlar, binlerce kilometre uzağında alakası bile olmayan bir Güney Amerika ülkesinin petrolüne çöken Çin, şimdilerde yeni yeni Afrika'ya da girip oraya yerleşmeye ve yeraltı kaynaklarına göz diken Çin, yine binlerce kilometre uzağındaki Amerikan sınırı ve eski bir Amerikan toprağı olan Greenland'a yerleşen Çin nasıl emperyalist olmuyor da sadece Trump emperyalist oluyor? Biz Trump'a ve Amerika'ya emperyalist değil demiyoruz. Ama bu nasıl bir Çin'den yana taraf olmadır? Bakın bu çok tehlikelidir. İşte Trump bu operasyonu yaptıktan hemen sonra Çin Enerji Bakanı'nın açıklamasına baktığınızda size ne anlattıysak birebir doğrular nitelikte olduğunu görürsünüz. Olay şöyle. Trump operasyonu yapar yapmaz Çin'e oluk oluk akan Venezuela petrolü bir anda kesilince Çin'in eli ayağına dolaşıyor ve Enerji Bakanları çıkıp şu açıklamayı yapıyor. Savaşmak istiyorsanız savaşırız. İlk kurşunu biz atmayacağız. Ama ikinci kurşunu atmanıza bile izin vermeyeceğiz. Yani gerekirse sizi yok ederiz diyor.
Olaya bakar mısınız ya? Hem Amerika'nın halkını zehirleyeceksin, kapanmaz bir yara açacaksın, hem o yara açtığın Amerika'ya tedariğini sağladığın ülkenin petrolünü alacaksın. Dibindeki sınır devleti sana hayır deyip müdahale ettiğinde de ona savaş ilan etmeye kalkacaksın. Bunu dünyadaki hangi devlet kabul eder? Bu biraz da şuna benziyor. Biz Esed yüzünden binlerce şehit verdik. Milyonlarca dolar zarara uğradık. Dibimizde bir terör devleti kurulmak istendi ve bunu bizzat Esed izin verdi. Biz Esed'e müdahale ettiğimizde Çin oradan kalkıp diyecek ki ey Türkiye, sen savaş mı istiyorsun? Sen nasıl Esed'e müdahale edersin? Suriye'nin petrolünü gelip ben alırım. Esed'e de ben yönetirim. Sen buna karışamazsın dediğinde biz ne yapardık? İşte bugün yaptığımızı yapardık. İçeriye dalar, üslerimizi kurar, gerekirse oraya bayrak diker, tertemiz yapardık. Bir adım öteye geçelim. Biz aynı zamanda Libya'dayız değil mi? Sadece münhasır ekonomik bölge anlaşması çıkarımız için bile Libya'da mücadele etmedik mi? Etmiyor muyuz? Gerekirse savaşa bile gireceğimizi ilan ettik. Ve Libya'ya hakim olduk. Rusya'yı ve diğer güçleri oradan akarte ettik. Çünkü bu bizim ulusal çıkarlarımız için bir şarttı. Şimdi Trump bizim babamızın oğlu değil. Ama dönen filme baktığınızda size bir şeylerin anlatılmadığını görürsünüz. Küresel yapının itici gücü olarak sinsi sinsi dünyanın her bir tarafına yayılan Çin'in size melek gibi gösterilmeye çalışıldığını görürsünüz. Her zaman söylüyoruz. Trump, Putin, Xi, o bu bizi hiç ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren tek şey ulusal çıkarlarımızdır. Eğer Trump bizim ulusal çıkarlarımıza ters düşecek bir şey yapmadığı sürece Türk devlet aklı her tür işbirliğini yapar. Tıpkı Putin'le de yaptığı gibi. Akkuyu ve S dört yüzler gibi. Devletler arasında çıkarlar vardır. Birileri istiyor diye o çıkarlarından vazgeçmezsiniz. Bu mesele seksen altı milyon insanımızı ilgilendiren bir meseledir. Ve bunu ne Özgür Özel eliyle ne de küresel yapıya hizmet eden televizyon kanalları eliyle Türkiye'nin Amerika ile veya Putin'le olan ilişkilerinin bozulmasına izin verilemezdir. Ve Çin kesinlikle göz ardı edilmemelidir. Önceki videomuzda da söyledik. Küresel yapının emriyle yeni dünya düzenini Çin tam anlamıyla kurup bitirirse halkına dayattığı kameralı vatandaşlık puanlı hizmetçi sistemini dünyaya yayarsa bu bizim çıkarımıza mı olacak sanıyorsunuz? Turan devletlerinin çıkarına mı olacak sanıyorsunuz? Hatta Turan Birliği'nin kurulmasına izin mi verecek sanıyorsunuz? İşte ürettiği silahlar ortada. Bir günde Turan devletlerinin içini de karıştırmaya kalkar. Savaş bile ilan etmeye kalkar. Hiçbirini yapmasa Amerika'ya gönderdiği o zombi illetini Turan devletlerine bulaştırmaya kalkar. Bunun için diyoruz ki bırakın küresel yapının itici gücü olan Çin'in önünü Trump kessin. Bu bizim çıkarımızadır ve işimize gelir. Bu güç savaşı yapılırken Bu arada biz kendi imparatorluğumuzu kurmaya bakalım. Savunma sanayimiz için Amerika'dan alabildiğimiz kadar teknoloji transfer etmeye gayret edelim. Trump'ın Sayın Cumhurbaşkanımıza olan dostluk ilgisini iyi kullanalım ve değerlendirelim. Nitekim Türk devlet aklı da başından beri bunu yapıyor. Birileri istiyor diye de bu bozulmayacak. Şimdi en önemli konulardan bir tanesi ve sizlerin bize en çok sorduğunuz soru da iki Ocak'tan sonra Çin'e karşı geçerli olan vize muafiyeti. Evet, Türkiye bu kararı aldı. Fakat bu konu hakkında net bir bilgi ortada yok. Ama bizim şahsi fikrimiz hiçbir şekilde Çinlilerin Türkiye'ye bu şekilde turist olarak gelip kalmalarına izin verilmemelidir. Altında ne var bilmiyoruz. Belki de Doğu Türkistan için yapılmış bir hamle de olabilir. Bunu da bilmiyoruz. Ancak takip ederek anlayabiliriz. Ve bizler bu olayın takipçisiyiz. En ufak bir tehlikeli durumda susmayacağımızı buradan belirtelim. Ama şunu biliyoruz ki Trump Çin'e tam anlamıyla savaş açmışken, Türkiye ile bu kadar iyi geçinirken bizim devlet aklımız durduk yere Çin üzerinden Trump'ı kaşıyacağını zannetmiyoruz. Bu bir denge politikası da olabilir. Başka bir şey de olabilir. Bunu biraz bekleyip göreceğiz. Türk devletinin çok hassas bir dengede yürüdüğünü görebiliyoruz. Buna en güzel cevabı da yine Sayın Cumhurbaşkanımız verdi.
Gerekirse bin düşünüp bir söyleyecek, Türkiye'nin menfaatlerini her daim koruyacak, kollayacak ve yücelteceğiz. Bizim sırtımızda yumurta küfesi var. Bizim sırtımızda yumurta küfesi var.